Arkadaşlar merhaba. Burası benim soru havuzum. Burada AYT matematik ilk sorular denemesinin sorularının tamamı ve çıkaracağım AYT matematik denemesinin sorularının bir kısmı var. Buraya sığmayan sorular da var. Kaç gecedir bu soruları yazmaya uğraşıyorum. Videoda göründüm mü? Umarım görünmüşümdür diye düşünüyorum. Şöyle size soru havuzumu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu soruları böyle tek tek yazdık yani kaç gecenin ürünü, emeği. Yani öyle sıradan bir iş değil arkadaşlar. Böyle yani soruları kendimiz yazdığımız için arkadaşlar. Yani senede 10 tane 20 tane kamp yapamıyoruz. Ama yaptığımız kamp da Allah'a şükür çok verimli oluyor yani. Bunun da sebebi yani bütün soruları böyle tek tek ÖSYM'yi ne sormuş, ne sorabilir diye analiz ediyoruz. Yani buraya hala sığmayan sorular da var. Bakın mesela şunları sığdıramadım. Burayı sığdıramadım. Kağıda dayak basmak doğru değil aslında da. Yani <laughs> ev bu kadar bu kadar aldı. Şimdi yani buradan AYT sorular denemesi çıkaracağız. Yanında da şunu çözdüğünüz zaman size çok katkısı olacaktır. Zaten AYT matematiği de komple çözdük yani arkadaşlar. Yani bakın bunda birçok taktik gösterdim. Hani hoca video atmayı demeyin. Yani 280 tane soru var, az değil. Bunları böyle tek tek çekip QR koduna yükledim. Bazı arkadaşlar da hocam ilk 10 sorular olsun diye onu da bunları koydum. Şimdi buradan da yeni bir deneme çıkaracağım. Yani ilk 10 soru diye. Hayırlısıyla çıkaracağız inşallah. Bakalım. Görüyorsunuz yani çok kolay değil. Hani denemeleri oluşturmak. Çünkü veballi bir iş. Bütün emeğinizi hani buna bağlıyorsunuz. Ama halledeceğiz inşallah yani. Güzel olacak. Beklemede kalın. Yani şu an son şeydeyim. Yani şu da olsun bu da olsun. Artık son şeyi yapacağım inşallah. Saat gece 2, birazcık böyle normal konuşuyorum. Her zaman bağırıyoruz falan. Ama bu sefer bağırmadık yani.